Bu gördüğünüz alem, affedersiniz, selebritilerin, oyuncuların, şarkıcıların fink attığı bir alem.
Hayatınız değerliyse izlemeyin.
Müthiş değil mi?
Sen onun kim olduğunu biliyor musun?
Makyöz nerede?
Çok güzel soru be.
Senin bana yaptığını ben daha önce hiçbir konuğuma yapmadım.
Z kuşağı.
Bir şarkı söyler miyiz peki?
Hayır.
Ne oluyor ya? Aşk mı? Mantı mı? Mantı. İdeal telefon konuşma süresi sizce ne kadar olmalı?
5 saniye.
Diş ağrısı mı aşk acısı mı?
Diş ağrısı.
Aşk acısı.
Başarılar diliyorum.
Ya bir kere de pis bir şey yiyelim.
Abi nezaketten öleceğim şu an.
Yapıştır. Sağ tık, sağ tık. Helal be. Helal lan.
Ona bazı laflar hazırladı bu.
05 31.
Fırat'ı mı götürürsün, Tom Hardy'yi mi?
Tom Hardy'yi götürecek olsam Tom Hardy ile evlenirdim. Hadi bakayım.